Merhaba, bu dersimizde aralık içindeki en düşük ve en yüksek sayıyı hesaplama konularını anlatacağız. Bu işlem, hücreler bitişik satır veya sütunda bulunuyorsa en kolay şekilde sayıların bulunduğu sütunda ya da satırda sayıların bulunduğu hücrelerin devamında bir hücre seçilerek araç çubuğunda bulunan otomatik toplam butonunun yanındaki ok işareti tıklandıktan sonra açılan listeden yapılacak olan işleme göre en küçük ya da en büyük fonksiyonları seçilerek yapılır. Bu fonksiyon, rakamların bulunduğu sütun ya da satır üzerindeki herhangi bir hücrede seçildiğinde, rakamların bulunduğu hücre aralığının otomatik olarak seçili hale geldiğini görürüz. Bundan sonra Enter'a bastığımız anda formül girişi yine otomatik olarak tamamlanır. Eğer bu sonucu rakamların bulunduğu sütun ya da satırda değil de başka bir hücrede görüntülemek istersek, bu durumda yine araç çubuğu üzerinden fonksiyon seçimimizi yaparak ekranda seçimle ilgili işaretlemeyi gördükten sonra faremizle işlemin uygulanmasını istediğimiz hücre aralığını seçili hale getirip Enter tuşuna basmamız yeterlidir. Hücrelerin bitişik satır veya sütunda bulunmaması halinde ise yine aynı şekilde fonksiyon komutunu verdikten sonra fare ile ilk hücre ya da hücre aralığımızı seçip klavye üzerinden kontrol tuşuna basılı tutarak diğer hücre ya da hücre aralığımızı seçip Enter tuşuna basmamız yeterlidir. Bu işlemleri, yani bir aralık içindeki en küçük ya da en büyük sayıyı bulma işlemini fonksiyon kullanarak yapmak istememiz halinde ise eşittir işaretinden sonra en küçük değer için min, en büyük değer için max fonksiyonunu yazdıktan sonra parantez içinde hücre aralığımızı girmemiz yeterlidir. Örneğin A bir ila A on ve B bir ila B yirmi aralıklarında bir grup veri olduğunu ve bu veriler arasındaki en küçük ve en büyük değerleri bulmak istediğimizi varsayalım. Bu durumda yazacağımız formül en küçük sayı için eşittir min, parantez içinde A bir iki nokta üst üste A on noktalı virgül B bir iki nokta üst üste B yirmi, en büyük sayı için ise eşittir max parantez içinde A bir iki nokta üst üste A on noktalı virgül B bir iki nokta üst üste B yirmi şeklinde olacaktır.
Bir aralık içindeki en düşük ya da en büyük sayıyı bulma işlemini ikinci en küçük sayı, üçüncü en büyük sayı gibi şekillerde de yapmamız mümkündür. Bu işlemler için ise küçük ve büyük fonksiyonları kullanılır. Örneğin aralık içindeki ikinci en küçük sayıyı buldurmak için eşittir işaretinden sonra küçük yazıp parantez içinde hücre aralığımızı girdikten sonra araya noktalı virgül işareti koyarak bulmak istediğimiz değer ikinci en küçük sayı olduğu için rakamla iki yazarız. Eğer bulmak istediğimiz üçüncü en büyük sayı ise bu sefer de eşittir büyük şeklinde fonksiyonumuzu yazıp parantez açarak hücre aralığımızı ardından noktalı virgül işareti koyarak buldurmak istediğimiz üçüncü en büyük sayı olduğu için rakamla üç yazıp parantezi kapatmamız yeterlidir. Örneğin A bir A on aralığındaki ikinci en küçük sayı ile ikinci en büyük sayıyı bulmak istediğimizi varsayalım. Bu durumda yazacağımız formüller eşittir küçük, parantez içinde A bir iki nokta üst üste A on noktalı virgül iki ve eşittir büyük, parantez içinde A bir iki nokta üst üste A on noktalı virgül iki şeklinde olacaktır. Ebru Özbek.